Efendim herkese selamlar. Sanırım yaklaşık bir aydır falan video çekmiyorum. Fark edebileceğiniz gibi normalde size seslendiğim odamdan da daha farklı bir ortamdayım. Çünkü <laughs> yaklaşık bir ay önce evlendim. Ardından da malumunuz araya bayram tatili girdi ve ben de uzun süredir yapmadığım böyle bir aylık bir dinlenme sürecinden bu video itibariyle çıkıyorum. Bu videoda benim uzun zamandır çekmek istediğim ama elimde P30 Pro olmadığı için çekemediğim bir videoyu çekeceğim. O da şu anın, yani 2022 yılının şartlarıyla yaklaşık 6-7 bin TL civarında bulunabiliyor P30 Pro'nun ikinci eli. Bu parayı gidip ikinci el bir P30 Pro'ya vermek mi daha mantıklı, yoksa bugünün 6-7 bin TL civarında satılan Android akıllı telefonlarını sıfır bir şekilde satın almak mı? Bu sorunun cevabını arayacağız. Bu videoyu çekebilmemi sağlayan, hali hazırda kendi ellerinde sattıkları P30 Pro'yu bana veren Teknoway'e tekrardan teşekkür ediyorum. Daha önce de söylemiştim, Kadıköy'de Söğütlü Çeşme'nin başında böyle 5 katlı devasa bir binaları var. Hem sıfır hem ikinci el telefon hem de scooter gibi pek çok teknolojik ürün için kendilerini tercih edebilirsiniz. Bana da vermiş oldukları cihaz desteğinden dolayı tekrardan teşekkür ederim. İsterseniz hemen videoya başlayalım ve bugün ikinci el bir P30 Pro almak mı yoksa sıfır bir Android telefon almak mı, hep beraber bakalım. Bu konuya ilk olarak işlemciyle başlamak istiyorum arkadaşlar. Çünkü aslında bu videoyu tasarlarken dikkat etmemiz gereken ilk nokta, benim cebimde diyelim ki 7000 TL'lik bir para var. Ben bu 7000 TL'ye sıfır bir telefon almak istediğimde hangi telefonlar var? Baktığımda gerçekten bizim işte bir sene önce, 1,5 sene önce işte 3000 liralarda falan aldığımız ve hem işlemci olarak hem de genel özellikler olarak orta düzey işlemciler sunan, orta düzey kameralar sunan pek çok akıllı telefon var. Benim böyle videolarımda da tavsiye ettiğim, ya hani eğer sıfır bir telefon almak istiyorsan bu paraya bu alınır dediğim birkaç model var. O işte A52s 5G gibi modellerden söz ediyorum. O telefonda da ne işlemcisi var? Benim yine aslında çokça tavsiye ettiğim, çokça beğendiğim Snapdragon'un 778 5G işlemcisi var. Peki 778 5G ile Huawei P30 Pro'nun içerisinde yer alan Kirin 980 işlemcisini kıyasladığımızda nasıl bir fark alıyoruz, ona bakalım. Kıyaslama yaptığımda birincisi aslında gündelik hayatta, yani işte böyle arayüzde gezerken, uygulamalarda gezerken çok çok bir fark yok. Ama bir galip belirlememiz gerekirse yine P30 Pro'nun bu amiral gemisi işlemcisi aradan yıllar geçmiş olmasına rağmen hala 778 5G'den arayüz atikliği, uygulamaların açılış performansı gibi konularda daha iyi ama Asıl bence işin güzel tarafı, her ne kadar hani çıkışından bu zamana bir 3 sene falan olmuş olmasına rağmen bugün P30 Pro aldığınızda ve oyun oynamak istediğinizde mesela PUBG Mobile'da şu anda oyunculara sunulan en yüksek grafik ayarı olan UHD grafiklerde ve aşırı yüksek kare hızı ayarında çok güzel görüntülerle beraber, yüksek grafiklerle beraber oyunu akıcı bir şekilde oynayabiliyorsunuz. Öbür taraftan son dönemde çıkmış Diablo Immortal gibi yine grafik anlamında mobilde güçlü bir oyunu yine üst düzey grafiklerde yüksek bir FPS değeri alarak rahatça oynayabiliyorsunuz. Bence hani şeyle sadece kıyaslamak yanlış olur. İşte A52s 5G ile. Bugün ben baktığımda 6-7 bin TL civarında satılan %80, %90 akıllı telefonlara göre daha iyi bir performans alabileceğiniz, bugün ya evet ben bir üst düzey akıllı telefon kullanıyorum diyebileceğiniz Kirin 980 işlemcisiyle P30 Pro ikinci el olarak bile alsanız, ki zaten şu anda sıfır yok, bence günümüz şartları için çok çok mantıklı bir seçenek. Ben de zaten hani bunları bildiğim için P30 Pro benim çok uzun süre kullandığım, yeri bende çok ayrı olan bir telefondur ki Huawei'nin son Google'a sahip, Google problemi olmayan amiral gemisi cihazlarından biri biliyorsunuz. Onu da aradan çıkartmış olayım, bilgisini vermiş olayım. O anlamda çok çok mantıklı. Huawei P30 Pro tabii ki farklı varyasyonları var ama benim elimdeki şu anda 6 GB RAM ve 128 GB depolama sunan model. 0-6-7 bin TL'ye satılan telefonların da çoğunda zaten hani bu depolama ve bu RAM seçenekleri olduğu için orada herhangi bir fark yok ama dediğim gibi genel kullanımda özellikle oyunda Kirin 980 her ne kadar işte ya 3 sene oldu çıkalı deseniz bile hiç önemli değil. İşlemciler o kadar son dönemde hani amiral gemisi tarafında çok çok büyük sıçramalar yaratmadı. Sadece ne diyebilirsiniz? Ya bunda 5G yok. Evet, birkaç sene sonra Türkiye'ye 5G gelirse telefonunuzu değiştirmeniz gerekecek. Onu yapabileceğimiz bir şey yok ama bence bunları konuşmak için şu anda erken. Bir diğer konuşmak istediğim konu kamera. Hatırlıyorum P30 Pro ilk çıktığında kamera anlamında çok ciddi bir devrim yapmıştı ve herkes P30 Pro'nun kamerasıyla alakalı çok ciddi şekilde övgüler yapıyordu. Çünkü hakikaten iyi bir kamera dizilimi vardı. Şimdi telefonumuzun ana kamerasında optik imaj sabitleyiciyi destekleyen 40 megapiksellik bir tane ana kameramız var. 8 megapiksellik yine OIS destekli bir tane periskop kameramız var ki 5x optik zoom, 10x hibrit zoom yapabiliyor ve önünüze şeyleri getireceğim. Normal işte geniş açı 1x, 5x, 10x olarak çekmiş olduğum fotoğrafları getireceğim. Gerçekten şu anda 6-7 bin TL civarında herhangi bir sıfır Android telefonda bulamayacağınız bir zoom kabiliyeti var. Gündelik hayatta hani bu yakınlaştırmayı ne kadar kullanırsınız, ne kadar kullanmazsınız bunu bilemem.
Bu çok çok hani böyle her gün kullanılan bir özellik değil, evet, ama gerçekten P30 Pro'nun zoom kabiliyetleri, 5x'teki o fotoğrafın netliği, herhangi bir detay kaybı olmaması gerçekten telefonu bugün bile çok rekabetçi yapan güzel özelliklerinden bir tanesi. Bence yardımcı kameralar konusunda hala 2022 yılında çıkmış pek çok telefonun yakalayamadığı bir konu makro performansı. Çünkü ben bunu çok videoda söyledim. Android akıllı telefon üreticilerin çoğu özellikle orta düzey akıllı telefonlarda bizim işte 4 tane kameramız var demek için sensörlerden bir tanesine de makro koyuyor. Genellikle 2 megapiksel oluyor. Bir şeye yakınlaşıyorsun fotoğraf çekebilmek için, ne netlik var ne keskinlik var. Fotoğraf genel anlamda çok bozuk vesaire. Hep şey diyorum, yani bu makroyu hiç koymasan ana kamerayla objeye yakınlaşıp daha yakın bir fotoğraf çeksen daha iyi sonuç elde ediyorsun. Bu makronun olmasının ne anlamı var diyorum. P30 Pro hiç öyle bir telefon değil. Yine çekmiş olduğum makro detaylarını ekranlarınıza getireceğim. Gerçekten evet, yani bir makro kamerası olacaksa telefonda böyle olmalı dedirten bir makro kamera var. Geniş açı kamerası normal. Gecesi çok iyi değil bu arada geniş açının. Gündüz sadece iyi fotoğraflar elde edebiliyorsunuz. Ana kamerada genel olarak yorumlama yapmam gerekirse zaten artık hep söylüyorum, hani gündüz çekimlerinde orta düzey akıllı telefonlarda, amiral gemisi akıllı telefonlarda birbirine iyice yaklaştı. Işığınız iyiyse güzel fotoğraflar elde edebiliyorsunuz. Olay birazcık belirleyici taraf olarak gece çekimlerinde ortaya çıkıyor. Açıkçası gece çekimlerinde ben P30 Pro'nun bugün 6-7 bin liraya satılan iyi Android telefonlara göre çok daha iyi sonuçlar vereceğini düşünüyordum ama elimdeki işte A52s, A73 gibi cihazlarla kıyasladığımda evet, uzun pozlamayı böyle 4 saniye 5 saniye yapıp ışığı P30 Pro iyi bir şekilde alıyor. Ama böyle biraz ışıklardaki hüzmelenmeler fazla oluyor. Bazı fotoğraflarda ışıklar çok patladığı için hani genel deneyim biraz bozulabiliyor vesaire. Bence kamera noktasında genel toplamda çok iyi olmasına rağmen gece çekimlerinde yeni nesil akıllı telefonların birazcık daha düzgün işler yaptığını kıyaslama olarak görebildim. Video tarafında optik imaj sabitleyici olduğu için yine özellikle gündüz çekim yapıyorsanız titreşimlerden büyük oranda arındırılmış iyi videolar çekebiliyor. Yine bugünün şartlarında 6-7 bin lira civarındaki pek çok Android telefon bu video kalitesine yaklaşamıyor bile. Hani cihazın o amiral gemisi olduğunu her ne kadar bir tık eskimiş bile olsa buradan anlayabiliyoruz. Genel olarak kamerayla ilgili yapmış olduğum 2022'ye göre kıyaslama da bu şekilde. Bence genel toplamda yine pek çok bu fiyat segmentinde satılan akıllı telefona göre önemli artıları bizlere sunuyor. Tasarım açısından Çok üzerinde durmayacağım. Sadece günümüz gerekliliklerinin çoğuna sahip. IP67 suya ve toza dayanıklılık var. Bununla beraber stereo hoparlör var. Yine kullanıcılar için bence önemli bir detay. Ön taraftan baktığımızda her iki tarafı kavisli bir ekran. Arka tarafı ve ön tarafı cam. Yan çerçevelerimiz ise metal malzeme kullanıyor. Bunu özellikle söylüyorum. Yine baktığınızda bugün bu fiyat segmentinde sıfır alabileceğiniz telefonların %95'i falan plastik kasa kullanıyor. Ben böyle hem cam olsun hem metal olsun, kavisli ekran olsun falan dediğinizde 10.000 liraların üzerlerine çıkmanız gerekiyor ne yazık ki Türkiye şartlarında. Ekran konusunda OLED bir panel var. HDR destekliyor. Kavisli ekranla vesaire çok güzel görünüyor. Tabii ki ne eksik? Yüksek tazeleme hızı eksik. Zaten ben P30 Pro kullandığımda, hani yeni şu an kullandığımda yeni nesil telefonlara göre 3 tane kayıp sayılabilir. Bunlardan biri yüksek tazeleme hızı. Sizin için önemliyse, oynadığınız oyunda bu destek varsa sizin için önemli bir eksi olabilir. Pil konusu birazdan geleceğiz. Çok büyük bir eksi olmamasına rağmen yine aldığınız ikinci el P30 Pro'nun kondisyonuna göre birazcık problem olabilecek bir konu. Bir de az önce söylemiş olduğum hani gece çekimlerinin yeni nesil gece çekimi yapan akıllı telefonlarına göre bazı noktalarda biraz geride kalması. Onun dışında her anlamda bence ikinci el bir P30 Pro almak daha amiral gemisi bir üst düzey telefon kullanıyorum hissini alabilmek adına çok çok daha mantıklı. Ekran konusunda zaten OLED tabanlı bir ekran olduğu için ekranı kullanmadığınız zamanlarda şöyle her zaman açık ekranlardan faydalanabiliyorsunuz. Huawei'nin kendi ara birimi, yani EMUI ara birimi gerçekten Android ekosistemi içerisindeki üreticiler arasında bence en iyi ara birimi olan marka Huawei. Ama ne yazık ki P30 Pro'dan sonra çıkan akıllı telefonlarda Google desteği olmadığı için çok böyle arkalardan dolaşmanız, işte APK'lar kurmanız vesaire vesaire gerektiğinden P30 Pro son böyle bir Huawei'nin mükemmel telefonu bence her anlamda. O yüzden de özellikle 2022'de P30 Pro kullanmak videosunu çekmek istiyordum. Bir de tabii hani mutlaka unutmamanız gereken işte Wi-Fi 6 bu telefonda yok. Çünkü bu telefon çıktığında işte Wi-Fi 6 yoktu. 40 wattlık bir hızlı şarj desteği var. O anlamda bence günceli yakalayan bir akıllı telefon. Çünkü bugün 7000 lirayı işte bir A52s'e vermek istediğinizde ya da işte A serisinin yeni bir modeline, farklı bir üreticideki bir akıllı telefonu almak istediğinizde daha aşağıları bile görülebiliyor. Samsung 25 watt. Bir orada Xiaomi falan iyi bir atılım yaptı. İşte 67 wattlar falan var ama 40 watt eski bir telefon olmasına rağmen hala günceli koruyan bir akıllı telefon. Bir hızlı şarj değeri daha doğrusu. Pil konusunda şunu söyleyeceğim. Şimdi aldığınız P30 Pro'nun ne kadar kullanıldığı, pil kondisyonunun ne olduğu tabii ki alacağınız telefonun pil performansını çok ciddi şekilde etkileyecektir ama Benim kullandığım telefonda kendi hattımı takarak kullandım. Akşam saatlerini görebiliyorum ama eğer ekran açık sürem fazlaysa, yani eğer ekranı çok fazla açık tutarsam doğal olarak hem güçlü bir işlemci hem de nispeten biraz eskimeye başlayan bir işlemci olduğu için tüketim çok fazla artıyor. Yani ben P30 Pro'yu alırım, çok fazla oyun oynarım diyorsanız böyle 3-4 saatte pilinizin bittiğine şahit olabilirsiniz. Çünkü oyun gibi hem ekranın açık olduğu hem telefonun çok ciddi çalıştığı durumlarda piliniz önemli derecede azalıyor. He derseniz ki ben işte powerbank kullanıyorum ya da işte çok 40 wattla şarj edebileceğim alanlar var. İşte iş yerimde hemen şarjı takarım. Başka yerde de şarjı takarım. Herhangi bir problem olmayacaktır. Genel olarak böyle unuttuğum notlarıma bakıyorum. Evet, herhangi bir şey yok. Bu arada şeyi söyleyeyim. Kablosuz şarj desteği de var. Tersine şarj desteği de var. Her ne kadar eskimiş bir amiral gemisi olsa bile amiral gemisi olduğu için bugün pek çok telefonda olmayan bu ekstra özellikler de var. Yani bana soracak olursanız ben bugün işte bu videoyu izleyen ve yeni bir telefon almak isteyen insanlardan biri olsaydım gerçekten 6-7 bin lirayı sıfır bir telefona vermektense iyi bir araştırma yapıp işte malum sitelerde dolaşıp 6 bin liraya, 6500 liraya temiz kullanılmış. Mesela bu elimdeki P30 Pro arkasında birkaç çizik hariç tertemiz bir P30 Pro. Batarya kondisyonu da fena değil. Alınabilir. Böyle bir P30 Pro bulabilirseniz cebinizde de hani kartlı falan değil de nakit olarak verebilecek bir paranız varsa bence eski olsun ama amiral gemisi olsun pek çok noktada daha iyi, daha mantıklı bir seçenek. Siz de her zaman olduğu gibi konuyla alakalı kendi fikirlerinizi varsa halihazırda birçok vardır P30 Pro kullananlar şu an yaşadığı telefonla ilgili deneyimlerini aşağıda yorumlar bölümünde benimle paylaşsın. Bir sonraki videoda görüşürüz.